Egzersiz kilo vermede tek başına hiç de etkili bir yöntem değil. iki kere iki dört. Siz kalori açığı yaratmadan depo yağlarınızı azaltamazsınız. Ancak hayatında başka hiçbir şey değiştirmeden sadece egzersiz eklemek lineer bir kilo kaybı sağlamayabilir. Konuyla ilgili şu çalışma söylediklerimi çok güzel özetliyor. Birçokları grafiğin bu tarafında görüldüğü gibi daha fazla egzersiz yapınca daha fazla enerji açığı oluşacağını zannediyor. Ancak gerçekte siz daha fazla egzersiz yapmaya başladığınızda grafiğin bu tarafındaki gibi diğer metabolik süreçler daha az kalori harcamasına neden oluyor. Uzmanlar buna egzersizin telafi etkisi diyor ve bu üç şekilde gerçekleşiyor. Günlük diğer aktivitelerinizde, örneğin genel yürüyüşünüz ya da ev işlerinizde azalma, genel olarak iştahınızın daha fazla olması ve daha yüksek yoğunlukta ya da daha fazla kaloride beslenme. Bunun anlamı egzersizin genel olarak kötü bir şey olduğu elbette değil. Nitekim egzersizin sağlık adına birçok olumlu etkileri mevcut. Ama egzersizi diyetinize dikkat etmeden tek başına kilo vermek için yapıyorsanız işiniz oldukça zor.